Herkese merhabalar. Çekmeköy Aydınlar Mahallesi'ndeyiz. iki artı bir Amerikan mutfaklı satılık dairemiz mevcut. Dairemizin girişi bu kapı. Bu şekilde açık mutfaklı bir salonumuz var. Dairemiz iskanlıdır. Krediye uygundur. Bu şekilde bir tamamen kullanışlı uzun bir salonumuz var. Buradan alt kata inişimiz var. Dairemiz tertemizdir, kusursuzdur. Burada bir banyomuz var. Bu şekilde. Dilerseniz buraya bir ara hol yapılıp bu kısmı ayırabilirsiniz. Şu kısmı ayırabilirsiniz isterseniz, dilerseniz. Eskiden varmış, iptal etmişler daha önceki kişi daha rahat kullanılsın diye. Siz isterseniz tekrardan bölebilirsiniz. Buradan alt kata inelim. Alt katımız bu şekilde. Burada bu şekilde bir çocuk odamız mevcut. Şu şekilde bir köşesi var. Dairemizde nem rutubet sorunu yoktur. Gördüğünüz gibi tertemiz. Kesinlikle herhangi bir kusuru yoktur. Alt katımızın camları bu şekilde. Işık alıyor. Bir problem yok. Bu şekilde. Bu kat bu şekilde. Burası yatak odamız. Burada da çift camımız var. Şu an akşam saati olmasına rağmen gayet iyi ışık alıyor. Dairemiz budur. Yeni sahibine hayırlı olsun efendim.